Neredeyse. Joe dese linçleniyor artık. Neden acaba ya? Anlamıyorum ki insanların neden bu kadar linç etmeye çalıştıklarını da anlamıyorum herhangi bir insanı. Bırak yani kim kim. Ya şöyle bir şey yok mu bu arada? Yani sizinle bizim aramızda öyle bir durum olduğu için söylüyorum. Mesela bu chatte benimle aynı fikirde olmayan o kadar fazla insan var ki bazı konularda. E tamam okey, yani birbirimizle ortak noktalar da bulabiliyoruz. Zaten bunlar da bizi birleştiriyor ama birbirimizle anlaşamadığımız yani birbirimizle asla orta noktada buluşamadığımızda çok fazla konu oluyor değil mi bizim aramızda? Ama yani ben bugüne kadar hiçbir zaman şey yaptığınızı görmedim. İşte ne bileyim öyle mi denir lan, şu şöyle mi denir lan, sen yanlış biliyorsun lan bilmem ne, ya da benim de size öyle dediğim bir şey hatırlamıyorum. Her fikir farklı olur yani her insanın fikri, algısı bambaşka olur. Yani ben bu bardağı alırken çok severek, çok mutlu alırım ama bir başkasına gösteririm. Şunu der ki bu ne abi, bok gibi bardak der. Fikirler aynı olamaz ki. Üf. Yani oturup da şey yapmaya gerek var mı gerçekten? Birisini senle sırf aynı fikirde olmadığı zaman oturup da linçlemeye. Herkes için geçerli bu. <clears throat> Bana aşırı saçma geliyor. E tabii canım, linçlemenin bir alemi yok ki. Eline ne geçecek yani? Bunu yapan o kadar çok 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 insan var ki zaten. Yani sürekli olarak işte birilerinin düşüncesine laf etmeye çalışan, birilerinin dünyaya baktığı noktadan vurmaya çalışan o kadar fazla insan var ki. <clears throat> Ekşi sözlük çöp. Vallahi bilmiyorum ben ekşiye herhalde eskiden çok daha fazla giriyordum ve hatta çok da takıyordum oradaki yazılan eden şeylerin yorumlarını. Ama ben genelde mesela o tarz sitelere girdiğimde bile genelde beni seven insanlara dikkat etmeye çalışıyorum. Tabii ki de insansın. Arada sırada öyle bir şey diyorlar ki çok kanına dokunuyor, çok zoruna gidiyor ve cevap verme ihtiyacı hissediyorsun. Bir şeyler söyleme ihtiyacı hissediyorsun. Ya insan olarak bunu yapıyorsun. Ama şey de düşünmüyorum. İşte ne bileyim, Ekşi Sözlüğe yazan herkes çöptür gibi bir düşüncem de yok mesela. E yok. Yani her yerde olduğu gibi yani Twitch'te de öyle değil mi yani şimdi mesela Twitch'te diyelim ki işte küçücük çocukların parasına göz diken işte ya da ne bileyim sürekli olarak bok gibi şeyler anlatan eden bok gibi bir hayat yaşamaları konusunda ekstradan alttan alta böyle sürekli olarak onları ezen şey yapan insanlar da var değil mi? Ama bambaşka türlü yayın yapan insanlar da var. Şimdi bunun için şunu diyebilir misin? Twitch bok gibi bir yer. Ya da YouTube'da yani. YouTube'da keza aynı şekilde Barış Özcan da video çekiyor. Diğer ismi vermeyeyim. Bir başkası da video çekiyor. E şimdi bu YouTube'u bok gibi bir platform yapar mı? Yapmaz. E ben YouTube'dan girip et nasıl çözülür ona da bakabiliyorum yani.
Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Enes Batur'dan çok daha kötü o kadar fazla insan var ki YouTube'da. Ha, wow yani. Çok fazla insan var. Enes Batur'u öp de başına koy. O kadar yani. <clears throat> Ciddiyim, bu konuda çok ciddiyim. <laughs> Şey yaparak söylüyorum. Yani bunu içimden gelerek söylüyorum. Ha yani şöyle düşün. Adam korona içtim diye video çekiyor, anladın mı? Ya da işte full cinsiyetçi küfür, full belden aşağı, full şuna şöyle yaptım, buna bilmem ne yaptım falan filan, üf bilmem ne mi var, karrı mı var falan şeklinde video çeken. Ya anladın mı? Çok daha kötüsü var, emin olun. <laughs> O yüzden o kadar da şey kalmıyor yani. <clears throat> Aykut Yavuz online. <laughs> Korona içtim var mı gerçekten? Şaka mı yapıyorsun? Korona içtim diye biz sadece Belgo Türk'ün videosunu izledik galiba, değil mi? Ama vardı daha da yani. Korona virüsü içtim. Aa! Aa! Daha var video bu arada koronavirüsü içtim diye. Gerçekten var. Gerçek koronavirüsü içtim yarasa çorbası. Koronavirüsü içtim ölüyordum. Koronavirüsünü aldıktan sonra başıma neler geldi? Ve bu videolar 91 bin falan, yani tanımıyorum bile bu insanları. Kimler acaba?
Hazır mısınız?
Hazır mısınız? Değilim. Aa, yukarıya pıs pıs aldım. Gofret korkup korkup dur. İnanılmaz.
Koronavirüsünün içinde olduğu yarasa çorbasını gösteriyorum. Abi içeceğim ben bunu. Merhaba arkadaşlar.
Herhangi korkunç bir görsel var mı ki acaba içinde?
Bak bir tane bu var. Belgo'yu zaten biliyoruz. Bu var.
Oğlum, bunun içinde bir şeyler var. Bakın. Size yakından göstereceğim. Arkadaşlar 2, 3.
Evet arkadaşlar, bir hafta önce Çin'den koronavirüsle alakalı bir sipariş vermiştim.
Aha. Şimdi ben bu virüsü içeceğim arkadaşlar.
Ben Okan ve bugün sizlerle beraber Dark Web'ten koronavirüsü satın alacağım ve onu içeceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Bu gece çok çok değişik bir video ile karşınızdayım.
Evet arkadaşlar, Dark Web'de bir site buldum. Koronavirüs sitesi buldum.
Arkadaşlar inanmayacaksınız ama Çin'den bakın ne getirttirdim.
Gerçekten Dark Web'de koronavirüs sitesi buldum. Bu virüsü bilmiyorsanız gerçekten şu anda hani çok popüler, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur ama gerçekten çok ölümcül bir virüs ve gerçekten çok tehlikeli bir virüs.
Arkadaşlar bu elimdeki gördüğünüz kutu var ya, içinde çok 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 değerli bir
<laughs> Masamı getirmiş. Gerçekten, gerçekten nasıl getirmiş? Ya bir şey söyleyeyim mi bu arada yani? Flash TV'nin gözünü yiyeyim ya. Vallahi Flash TV'nin gözünü yiyeyim, gözünü seveyim yani. Kürşat Yörük abone olmuş, hoş geldin. Yeni çıtırı pıtırı.